Bugün yeni bir Mimari Sohbetler videosu çekeceğim. Bugün 3. videosundayız Mimari Sohbetler'in. Bugün konuşmak istediğim daha bir önceki değil, iki önceki videoda da bahsettiğimiz konu Eskişehir Odunpazarı Evleri. Eskişehir benim çok sevdiğim bir yerdir. Hatta üniversite yıllarındayken yaşamak istediğim de bir yer aynı zamanda. Odunpazarı evlerinden video çekmeyi bir süredir istiyorum zaten. Orayla ilgili bir video. Ama yani yakın zamanda bir gitme planım da yok. Bir de ben çok fazla kışın kültürel gezi de yapan birisi değilim. Benim için kış çok enerjimin yüksek olduğu bir dönem değil ve her şeyi aynı anda da yetişemiyorum. Zaten soğuk havaları hiç sevmem. O yüzden ve Eskişehir'de çok fazla yürünen, çok fazla açık havada gezilen bir yer olduğu için kış mevsiminde orada herhangi bir video çekeceğimi düşünmüyorum. O yüzden şimdi elimizdeki verilerle bir anlatayım dedim. Belki daha sonra oraya gidip yine orada da bir video çekerim. Ben bir hesaplayayım, ben kaç kere Eskişehir'e gittim? Sanırım 4 kere gittim. Yani onun dışında ailemle falan gittiysem hatırlamıyorum. Bir tanesi üniversite tercih dönemindeydi. Çünkü benim okuduğum okul Yaşar Üniversitesi'nden bir alt tercihim Eskişehir'deki Osman Gazi Üniversitesi'ydi. Dolayısıyla ben de gezmek için kendimce bir gezi düzenlemiştim üniversite sınavı yılında. Birinci kez öyle gittim Eskişehir'e, en azından benim hatırladığım. İkinci olarak ben böyle çok modumun yüksek olmadığı zamanlarda seyahat etmeyi ve bir süre şehir dışında tatil yapmayı, kafa dinlemeyi severim. Bir diğeri de öyle bir dönemde. Yaklaşık bir hafta gibi tahminimce Eskişehir'de kalmıştım. Ve Eskişehir'de de yaşayan bir arkadaşım var. Onun evinde kalmıştım. Yani ben aslında ilk defa Eskişehir'i o zaman detaylı olarak gezdim. Orada ben 21 yaşındayım. Hatta şu anki eşim olan Egemen'le de daha yeni tanışmıştık. Böyle daha yeni yeni flört ettiğimiz zamanlardaydı Eskişehir. O yüzden oradaki aslında yerler bana onu da hatırlatıyor bir yandan. Yani şurada otururken onunla konuşuyorduk bir yandan. Burada otururken işte ona fotoğraf gönderiyordum falan gibi. Onu da hatırlatan bir yer Eskişehir benim için. İkinci gidişimde yeşil pasaportum vardı 25 yaşına kadar. Ve 25 yaşıma girmeme birkaç ay kala ben bir Avrupa turu planladım. Daha sonra bu iptal olunca ben de böyle gezmeli oradan oraya bir tatile o kadar heveslenmişken dedim ki ben o zaman Türkiye içinde bunu yapayım. Ve o dönemde trenleri keşfediyorum ve kendime bir tren rotası oluşturuyorum. Bir sonraki gidişimde benim ilk gidişimdeki Eskişehir'de yaşayan arkadaşım Ankara'ya taşınıyor. Yani bir sonraki seyahatte Ankara'da var ve ben onu Ankara'da ziyaret ediyorum. Sonraki seyahatte ilk durağımız İzmir'den Konya. Benim babam Konyalı bu arada. Dolayısıyla yani çok fazla gitmesem de duyduğum yerler oralar.
Orayı da görmek istiyorum. İlk önce İzmir'den trene biniyorum ve Konya'ya gidiyorum. Tüm gece trende geçiyor. Sabah Konya'da oluyorum. Tüm gün Konya'yı geziyorum. Daha sonra akşam da Konya'dan trene binip Ankara'ya gidiyorum. O trenler yanlış hatırlamıyorsam 1,5-2 saat gibi sürüyordu. İzmir'de yok hızlı tren hattı ama bu Konya'dan Ankara'ya bindiğim hızlı trendi. Yani bayağı da yeni ve lüks güzel bir trendi. Tekrar binmek istiyorum. Daha sonra Konya'dan Ankara'ya gidiyorum. Bu bahsettiğim daha önce Eskişehir'de yaşayan arkadaşım Tuğba o dönemde de Ankara'ya taşınıyor ve ben onu Ankara'da ziyaret ediyorum. Bir herhalde 4-5 gün kadar onun evinde kalıyorum Ankara'da ve Ankara'yı geziyorum. Belki Ankara'ya da ilk defa gidiyor olabilirim o zaman. Yani çocukluğumdaki gezileri dediğim gibi çok fazla hatırlamıyorum. Ya da tekrar daha bilinçli gezmek istiyorum. Bir de ben mimarlık bölümüne başladıktan sonra daha bir bilinçli de bakmaya başladığım için her yere, aslında her yeri yeniden de gezmek istedim. O yüzden benim için sıfırlandı ve bu artık kendim planladığım yaşa geldiğimde tabii ki seyahatler farklılaşmaya başladı. Orada 3-4 gün Ankara'da kalıyorum. Ankara'yı geziyorum ve daha sonra son günün sabahı da Ankara'dan yine trene biniyorum ve Eskişehir'e gidiyorum. Bu sefer yine sabah erken bindiğim için yine öğlene doğru Eskişehir'de oluyorum ve Eskişehir'de yaşayan başka bir arkadaşımı ziyaret ediyorum ve o gün gece de Eskişehir'den trene binip İzmir'e dönüyorum. Böyle bir rota oluşturmuştum. Bu da ikinci gidişim. Üçüncü gidişimde de artık ben Eskişehir'i keşfetmişim. Ve o zaman bu ikinci bahsettiğim gidişte sanırım ben 22 yaşında filanım. Bir sonraki gidişte de sanırım 24 yaşında filanım artık sonuncu gidişimde. Ve o zaman kardeşim de 18 yaşında tahminimce, şu an tahmini söylüyorum. Ve benim en sevdiğim doğum günü hediyesi, genel olarak gerçi bu tarz hediyeleri severim. En sevdiğim hediye de deneyimdir. Yani bu bir yere gitmek ya da bir şeyi tecrübe etmek olabilir. Öyle fiziksel hediyeleri çok fazla sevmiyorum. Ben de kardeşime sorarım her sene. Benim kardeşimin doğum günü Temmuz'da. Sen benden bir hediye mi istiyorsun yoksa bir seyahat mi istiyorsun diye. O zamanlar tabii ben arabada sürmediğim için hani bu şekilde trenle bir yolculuk organize ettik ve biz bir sonraki Eskişehir yolculuğuma da kardeşimle beraber gittik. Şimdi benim elimde bu 3 yolculuktan da fotoğraflar var ve ilk önce en önemli yer Odunpazarı evleriyle başlayacağız. Odunpazarı evlerinin de yine fotoğrafını şöyle koyacağım. Daha önceki mimari sohbetler videomda bir kare koymuştum Odunpazarı evlerinden. Eskişehir ağırlıklı olarak bu Odunpazarı evlerinin olduğu bölge eğimli bir bölge. Dolayısıyla hep böyle yokuş aşağı ve yokuş yukarı gidiyorsunuz. Orada da evler Sıralı, yan yana bitişik nizamdalar ve ağırlıklı olarak iki katlılar. Yani zemin artı birinci kat. İkinci katlarda cumbalar var. Cumbanın da ne olduğunu anlatacağım. Ve evler renkli renkli ve genellikle bir ahşap detay mutlaka bulunuyor. Bunlar ahşap konstrüksiyon bir kısmı olması lazım. Bir kısmının içine de giremedik tabii ki, sokaktan gördük. Yani hala konut olarak da kullanılanlar var ya da özel mekan olup girişi açık olmayanlar da var. Ve ahşap doğramalar var ağırlıklı olarak. İlk karemize başlayalım. Kahvemi de içeyim. Şimdi burası mahalle olarak da Odunpazarı diye geçiyor. Ve oradaki bu dikkat çekici tarihi evler de meşhur Odunpazarı evleri olarak geçiyor. Şimdi öncelikle Odunpazarı isminin nereden geldiğiyle başlayalım. Geçmişte o dönemlerdeki insanlar geçimlerini sağlamak için ağaçlardan odun kesip satarlarmış. Ve burada bu Odunpazarı evlerinin olduğu bölgede de bir pazar kurulurmuş ve burada satılırmış. Burada sürekli odunlar satıldığı için de burası Odunpazarı olarak anılmaya başlanmış ve bir süre sonra bölgede bu pazarın ismini almış ve Odunpazarı olarak geçiyor. İsim böyle çıkmış ortaya. Peki Odunpazarı'nın bir yerleşim yeri haline gelmesi nasıl olmuş? Eskişehir'de aynı zamanda Porsuk Çayı diye de bir çay var. O dönemde de insanlar yerleşmek için Odunpazarı'nın olduğu bölge ve Porsuk Çayı'nın olduğu bölge arasında kalmışlar. Ve daha sonra nerenin onlar için daha iyi olduğunu test etmek için iki tarafa da birer koyun ciğeri asmışlar. Yani hem Porsuk Çayı'nın olduğu bölgeye hem Odunpazarı'nın olduğu bölgeye. Ve bu koyun ciğeri Odunpazarı'nın olduğu bölgede daha geç bozulduğu için onlar da orayı tercih etmişler. Şimdi benim ulaşabildiğim bilgi bu kadar ama benim buna yorumum. Demek ki o dönemde insanlar için yiyecekleri muhafaza etmek en önemli şeylerden biri. Dolayısıyla ete ulaşabiliyorlar ve eti doğru koşullarda muhafaza etmek onların hayattan önemli bir parçası ve öncelikle bunu test ediyorlar bölgeye yerleşmek için. Porsuk Çayı kenarında etin çabuk bozuluyor olmasının sebebi de o bölgenin çay kenarı olduğu için daha nemli olması ve Odunpazarı bölgesinin de yüksekte kaldığı için, çaydan uzak olduğu için daha neminin az olması. Dolayısıyla insanlar da burayı tercih ediyorlar. Bence çok akıllıca, yani o zamanki insanların bunu düşünebiliyor olması. Hatta şöyle bir dipnot eklemek istiyorum buraya. Benim her zaman şaşırdığım ve çok hayran kaldığım bir şeydir bu. Bunu şöyle öğrendim. Biz okuldayken, yani üniversitedeyken Antik kentlerin mimarisini işliyorduk mimarlık tarihi dersinde. Ve antik kentlerdeki yaşayan insanların ihtiyaçlarını da görüyorsunuz aynı zamanda. Bu mesela bir dini yapıda da geçerli aynı şey. Bir caminin, işte bir kilisenin, sinagogun mimarisini incelemeden önce aslında o dini öğreniyorsunuz ki dinin ihtiyaçlarını bilebilirsiniz. Çünkü bir mimari yapıyı da insanların o yerdeki ihtiyaçları oluşturuyor. Antik kentlerde de aynı şey geçerli. Yani o dönemki insanların ticaret ihtiyacı, barınma ihtiyacı, onun dışında dini inancı filan gibi faktörleri öğreniyorsunuz. Ve bütün bu faktörlerin etrafında aslında bu şehir oluşuyor. Mesela o zamanki şehirler kale gibi oluyor ve dış duvarları da çok yüksek oluyor. Bunun sebebini bilmeden aslında orayı iyi yorumlayamayabiliyorsunuz. Bunun sebebi tabii ki güvenlik ihtiyacı. Genellikle antik kentlerin tepeye kurulmasının sebebi de aynı şekilde düşman saldırılarından korunmak için. Çünkü insanlar yani yukarıdan, kentlerinden aşağıdan gelen düşmanları görebiliyorlar ve buna göre önlem alabiliyorlar. O zamanda da antik kentlerle ilgili şöyle bir şey konuşulmuştu. Yani o kadar detaylı tasarlanmış ki o eski kentler, işte mezarlar gibi alanlar. Biz bir kere şunu sormuştuk. Yani o zamanki insanlar bu kadar detaylı bunları planlayabiliyorlar. Bu kadar detaylı düşünebiliyorlar. Bu kadar harika mimari eserler ortaya çıkarabiliyorlar. Peki bu dönemin insanı niye bunu yapamıyor ya da bu dönem niye bunları göremiyoruz gibi bir soru sormuştuk. Ve hoca da bize şey söylemişti. Çünkü o zamanki o kentlerin oluşum amacı insanların düşman saldırılarından korunması. Yani insanların yaşama ihtiyacından kaynaklı bu kentler oluşuyor. Ve yaşamak, yaşayabilmek onlar için hayatın o kadar önemli bir parçası ki bütün hayat amaçları doğru bir kent inşa etmek üzerine şekilleniyor. Yani o yüzden de siz bir şeyi ne kadar önemsiyorsanız ona o kadar yatırım yapıyorsunuz ve onu o kadar doğru yapıyorsunuz aslında. Şimdi gelelim Odunpazarı evlerinin mimari yapısına. Şimdi bu evler genellikle 1, 2 ya da 3 kattan oluşuyorlar ve dışarıdan görünümü cumbalı, ahşap süslemeli ve bitişik nizamlı. Bitişik nizam nedir? Bir sokağa bitişik nizam diyorsak tüm binalar birbirine yapışıktır. Yani birer duvarı bitişiktir. Yani bitişik nizam deniyorsa arada herhangi bir boşluk olmaz. Ama yapılan çok ciddi bir hatadan bahsedelim. Deprem bölgelerinde yıkılan binalarda özellikle çok fazla ortaya çıkan bir şey ve bir güvenlik zafiyeti. Eğer şimdi burada her zaman o iki bina aynı anda yapılmıyor. Bazen bir sürü bina oluyor. Sadece arada bir tane boşluk oluyor ve siz oraya gelip yeni bir tane yerleştiriyorsunuz. Yeni bir tane inşa ediyorsunuz.
Ve eğer bir yanınızda veya iki yanınızda zaten mevcutta bir duvar varsa insanlar şunu da yapabiliyorlar. İçte yapılacak olan binaya yeni duvarlar inşa etmeyip o binaların duvarlarını kullanabiliyorlar ve bu çok tehlikeli bir şey. Çünkü bir binada sadece kolonlar değil, duvarların da birçoğu taşıyıcıdır. Dolayısıyla binayı daha güvenli yapabilmeniz için duvarlara da ihtiyacınız var. O da sizin taşıyıcılığınızı etkiliyor. Burada iki tip ev var. Bir tanesi ilk önce bahçeye girdiğiniz, dışarıdan bahçe kapısını görüp ilk önce bahçeye girdiğiniz, daha sonra konutun içine girdiğiniz tür. Bir diğeri de evlerin girişlerinin sokak kısmından olduğu ve evin içinden geçerek bahçeye ulaştığınız, bahçenin arka kısımda olduğu ev tipi. Bu iki tip olmasının şöyle bir sebebi var. Yani bu bölgede de öyle mi bilmiyorum. Ama Ege mimarisinde bu böyledir. Şimdi o dönemde mesela Ödemiş'i varsayalım Ege'den ya da Muğla'nın köylerini varsayalım. Buralarda tabii insanların çok fazla etkileşimde olmasından kaynaklı aynı tip mimariler bölgelerde bölge bölge oluşuyor ve bu da benim de en sevdiğim ve en iyi bildiğim alanlardan biri Ege mimarisi. Yine orada da bu iki tip yapı var ve insanların bu şekilde iki tipe yönelmesinin sebebi de dini inançlarının gerektirdiği hayat tarzları. Şimdi o dönemde bölgelerde Hristiyanlar ve Müslümanlar beraber yaşıyorlar. Aynı sokaklarda, yan yana evlerde birlikte bir hayat yaşıyorlar. Tabii ki herkes birbirinin inancına karşı çok fazla saygılı ama herkes kendi içinde, kendi dünyasında da kendi inancına göre hayatını şekillendiriyor. Yani bir Müslüman evinde bahçe duvarları yüksektir. Çünkü içerideki mahremiyeti sağlamanız gerekir. Hem bahçenin içinde hem konutun içinde. O yüzden bahçe duvarları dediğim gibi yüksektir ve içeriği göremezsiniz. Bu şekilde mahremiyeti sağlamış olursunuz. Hristiyan evlerinde de bu şekilde bir mahremiyet ihtiyacı olmadığı için onların inanışlarında bahçe duvarlarının bu kadar yüksek olmasına ihtiyaç duymazlar. Ve yaşam alanı ön bahçede de şekillenebilir. Buradaki örnekte de bahçenin arka tarafta olmasının sebebi büyük bir ihtimalle mahremiyet ihtiyacı. Yani arka tarafta bahçesi olan evler büyük bir ihtimalle Müslümanların yaşadığı evler, mahremiyet ihtiyacından dolayı bahçeyi kuytu, sokaktan görünmeyen bir alana yapıyorlar. Bahçenin ön tarafta olduğu evlerde Hristiyanların yaşadığı evler, onların bu şekilde bir mahremiyet ihtiyacı olmadığı için bahçeleri sokaktan görünebiliyor.
Şimdi bir de cumba dedik. Cumba nedir? Onun da görselini şöyle koyacağım ve görselin olduğunu varsayarak onun üzerinden anlatıyorum. Şimdi gördüğümüz gibi zemin kat tam sokağın başladığı yerde katımız bitiyor. Üst katta birinci kat bahçeye taşıyor. Yani bunun sebebi de, bunun iki farklı sebebi var. Birincisi dönemki yine Müslüman kadınların, çünkü Müslüman kadınlar ticarette dışarıda çok fazla yer alan kadınlar değiller. Onların dışarıyı izleyebilmeleri için ve bahçe, sokağı görebilmeleri için yapılan bir sokağa yakın bir çıkma ve dışarıya çıkmadan, pencereyi açmadan dışarıyı izleyebiliyorlar. Bir de konutu büyütme ihtiyacı tabii ki. Yani eğer ki zemin kattan büyütürseniz sokağı daraltırsınız, araç geçişine engel olursunuz. Araç dediğimiz tabii ki o dönemdeki at arabaları. Ve şimdiki gibi yüksek kamyonet gibi araçlar olmadığı için at arabaları sadece zemin kattan geçeceği, üst kat onlara engel olmayacağı için bir de hem sokağa yaklaşarak daha sokağın içinde hissederek konutu büyütebiliyorsunuz. Cumbaların çıkışı bu şekilde. Daha çok Ege mimarisinde görülen bir tür. Onu da bir videoda konuşalım. Farklı farklı bölgelere mimarilerini kıyaslayalım, benim çok sevdiğim bir konudur. Ve burada konutların zemin katı daha çok depo gibi, ahır gibi ihtiyaçlar için kullanılıyor ve birinci kat bir yaşam alanı olarak kullanılıyor. Bir de o dönemki evlerin planları şu ankinden çok daha farklı. Hatta buna bir örnek bulabilirsem koyacağım. Bunu ben bazı televizyon dizilerinde ya da filmlerinde görüyorum. Sofalı ev olarak geçiyor bu yerleşim tipi. Orada sofalı evleri görüyorum. Şu anki evlerden örnek vererek başlayalım. Genellikle evler nasıldır? Tek katlı bir ev olarak düşünelim bunu. Bir apartman dairesi gibi. Bir kapıdan içeri girersiniz. Sizi bir hol veya bir koridor karşılar. Daha sonra o hol ve koridor alanından da odalara dağılırsınız. Girişte genellikle daha az mahrem olan, daha misafirlere açık olan alanlar, salon, banyo, mutfak gibi alanlar olur. Biraz daha arka tarafta da daha mahrem olan alanlar, yani yatak odaları, ağırlıklı olarak misafirlerin davet edilmediği, vakit geçirmediği alanlar olur. Ama o dönemki mimaride Bunu iki katlı bir ev olarak düşünelim. Zemin katta evet bir depolama ihtiyacı var. Onun dışında bir mutfak var, bir salon var. Hatta genellikle iki farklı salon var. Bu salonlardan bir tanesi kadınların oturduğu salon. Biri de erkeklerin oturduğu salon. Erkeklerin oturduğu salonda kadınlarınkinden şöyle bir fark var. Servisi yapanlar da kadınlar olduğu için kadınların olduğu odaya yine servis yapan kadınlar rahatlıkla girip çıkıyorlar. Ama erkeklerin olduğu odaya servis yapan kadınlar girip çıkamadığı için mutfakla salon arasında bir pencere oluşturuluyor. Yani şu anki bazı evlerde de gördüğümüz. Bu pencereye direkt olarak bir yiyeceği koyup karşı tarafa ulaştırmıyorsunuz. Orada bir dönen bir sistem var. Siz yiyeceği buradan koyuyorsunuz, karşı tarafa çeviriyorsunuz ve karşı taraf o yiyeceği alıyor. Dolayısıyla ne kadınlar servis yaparken erkeklerin olduğu alana giriyorlar ne de servise erkekler yardımcı oluyorlar. Bu şekilde salon ve mutfak ağırlıklı olarak zemin katlarda. Bir üst kata çıktığımızda da merdivenden çıktığımızda ilk girdiğimiz alan bir hol gibi bir alan aslında. Ya işte oraya sofa deniyor. Sofa yaşam alanı demek. Yani insanların en çok vakit geçirdiği, ev halkının en çok vakit geçirdiği yer diyelim. Salon daha çok misafirlerin ağırlandığı yer o dönemde de. Ev halkının vakit geçirdiği bu sofa alanı. Ve bu sofadan da yatak odalarına dağılınıyor. Ben böyle bir ev bir kere gördüm şu ana kadar canlı canlı ve Ankara'da hala yaşanan bir evde burası. Salondan yatak odalarına dağılıyorsunuz. Ya burası 2+1 bir ev. Öyle 1+1 salondan girilen bir ev falan değil yani, tamamen o dönemki mimariye göre yapılmış bir ev ama o kadar eski bir ev değil, tam olarak bilmiyorum neden öyle olduğunu. Yani sizin vakit geçirdiğiniz alandan giriyorsunuz yatak odalarına. Yatak odanızdan zaten çok fazla yatak odasında vakit geçirme, çok fazla mahremiyet, çok fazla kişisel alan diye bir şey yok. Gün içinde ortak alanda vakit geçiriyorsunuz. Zaten erkeklerin günlük görevleri dışarıda iş yapıyor olmak, çalışıyor olmak, kadınların günlük görevleri ev içindeki işleri yapıyor olmak. Akşam da aynı şekilde hep beraber vakit geçiriyorlar ve sadece yatmak için odalarına gidiyorlar. Bu şekilde biraz daha hayatların iç içe olduğu, yani biraz daha ben odamda bir şey yapayım demediğiniz ya da kendi odanızdaysanız bile bir işte mutfağa su almaya giderken bile herkesin olduğu alandan geçtiğiniz, yani biraz daha herkesin yan yana olduğu bir ortam. Yani bunu bir yandan tatlı buluyorum ama bir yandan da biraz zorlama da buluyorum. Çünkü o dönemki konut tipinde insanların çok fazla kişisel alanı yok ve kişisel alan ihtiyaçlarını sorguladıkları bir dönem de değil.
Yani bize üniversite yıllarında söylenen bir önemli söz vardı. Siz insanlara sadece ev tasarlamıyorsunuz, bir yaşam tarzı tasarlıyorsunuz. Yani şu anda bizim oturduğumuz tipteki evlerle o tipteki evlerde yaşayan insanların yaşam tarzı gerçekten birbirinden çok farklı. Çünkü dediğim gibi oradaki konutun planı, size sunduğu o yerleşim sizin hayat tarzınızı şekillendiriyor. Evet, bugün denediğim yine yeni bir konsept sayılır. Aynı konsept daha önce arkadaşlarımla beraber çekmiştik. Ve orada bildiğiniz üzere ben çok hastaydım. O yüzden hem biraz hazırlıksız bir video oldu, hem çok enerjik olamadığım, çok güzel yapamadığım bir videoydu. Ama yine de yayınlamak istedim. Şimdi bu videoyu burada kapatabiliriz. Burada böyle tekrar bir özet geçmek gerekirse, bu videoda Eskişehir'deki Odunpazarı evlerinin mimarisini konuştuk. Hatta bir gün imkanım olursa tekrar Eskişehir'e gidip oralarda direkt olarak yerinde anlatmak istiyorum. Çünkü bir fotoğrafla anlatmaktansa gidip de orada yerinde anlatmak bence çok daha etkili oluyor. Şimdi ben videonun devamına orada çektiğim fotoğraflardan koyacağım. Yani hem mimariden hem genel olarak anılardan, hem benim de anılarım canlansın hem size de biraz Eskişehir'i göstermiş olayım. Şimdi videoyu burada kapatıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Lütfen izlediğiniz videoların altına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü fikirleriniz benim için çok önemli. Dediğim gibi ben bazen daha çok meslekten insanlarla konuşmaya alışkın olabiliyorum. Eğer çok, yani mesleki terimler çok fazla konuşmamaya çalışıyorum. Daha doğrusu benim bu tarz konulardan sohbet ettiğim insanlar, meslekten insanlar. Tabii ki ben ağırlıklı olarak kişisel projeler yaptığım için yani terim olarak çok fazla zaten alışkanlığım mesleki terim kullanmak değil. Genel olarak daha herkesin anlayabileceği türden konuşmalar yapmak. Yeni video önerilerinizi bekliyorum. Videolarımı beğenip bana destek olmanızı da bekliyorum. Herkesi çok öpüyorum. Görüşürüz.